Selamünaleyküm arkadaşlar. Paranormal Aziz Ahmet'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, kapalı ortamda cin davet yapacağız. Geçtiğimiz aylarda yapmıştık. Hatırlarsanız boynuzlu bir cin gelmişti. Ne düşünüyorsun Ahmet?
Vallahi Aziz, kapalı ortam dediğin zaman biraz ürkünç ve korkunçluk var.
Panikleyip kaçacak yeri yok Ahmet.
Paniklik dediğin gibi kaçacak yer yok. Artı kapalı dediğin zaman sıkıntılı yani Aziz.
Gerçekten sıkıntılı.
Sıkıntılı evet. Ama heyecanlıyım Aziz.
Yoğun istek üzerine Ahmet. Biliyorsun çok istediler.
Evet.
O boynuzlu cin gelmişti. Şimdi gelecek olan nasıl bir şey sürpriz olacak. Bize de sürpriz olacak arkadaşlar. Gideceğiz. Bakalım.
Yani sorular soracağız Aziz'in dediği gibi. İnşallah güzel cevaplar alırız.
Evet.
Bir de Aziz'in buradan herkese selamlar olsun. Hepiniz kalbimizin içindesiniz. Hepinizi seviyoruz benle Aziz. Hatırlayabildiklerim, yani bütün yorumlarınızı okuyorum. Cevap veremediklerim varsa kusurumuza bakmayın. Buradan Ayse ablama, Tanju abimize, Kenan Toprakçı. Ondan sonra neydi Aziz'in bir abimiz daha var? Fatih miydi?
Fatih Yolcu abimize kucak dolusu selamlar olsun.
Fatih Yolcu.
Unutmuştuk onu.
Selamlar olsun. Unutmuştuk.
Evet, geçen bölümde selam yolladık. Onu unutmuştuk.
Fatih Fatih Yolcu abimiz.
Fatih Yolcu. Seni seviyoruz güzel insan. Gidelim. Çekimlerimizi yapalım.
Çekimlerimizi yapalım.
Davetimizi yapalım bakalım.
Nasıl bir şey gelecek biraz tedirginim.
Evet.
Çünkü Aziz'cim bu sanki çok eski bir dua sanki. Hani hepsi eski ama bu biraz daha eski bir şeye benzediği için eskiler beni korkutur Aziz'cim.
Evet. Hı hı.
Ama heyecanlı bir şey olacağından eminim.
Kesinlikle.
Evet.
Hiç şüphesiz heyecan dorukta.
Doruk'ta.
Evet.
Suyumuz.
Mumları yakıyorduk biliyorsun.
Evet Aziz'cim.
Ondan sonra yazdığımız o şeyi yakıp çağıracağız.
Çağıracağız.
Gelecek mi gelmeyecek mi o da belli değil. Ama büyük bir ihtimal.
Bir de Aziz'cim beğeni ve yorum bizim için gerçekten çok önemli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani beğeni atarsanız daha güzel olur.
Hı hı. Çok iyi olur.
Evet.
Çünkü beğeni iyidir.
Beğeni demek, HD demek. Değil mi Aziz'cim?
Beğeni demek evet. HD ve görüntü kalitesi arkadaşlar.
Görüntü kalitesi demek arkadaşlar.
Tamamen sizi düşündüğümüz için.
Sizler için yani arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz gerçekten.
Yani sizi samimi gördüğümüz için bunları anlattık arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Evet. Biz bir aileyiz gerçekten.
Aynen. HD olmuş olmamış değil mi Aziz? Hiç önemli değil.
Önemli değil. Evet, biz bu şekilde devam ediyoruz zaten.
Aynen. Ama çok istiyorlar yani.
İsteyenler var.
İsteyenler varsa arkadaşlar like ve
Abone olun arkadaşlar.
yorum arkadaşlar.
Evet.
Çok mu konuştuk Aziz'im?
Sanki biraz uzattık lafı.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Geçelim mi?
Geçelim.
Buyurun geçelim videomuza.
Hadi. Evet usta.
Arkadaşlar biz hazırız Ahmet'le. Davet işlemini yapacağız birazdan. Heyecanlıyız, kapalı yerdeyiz.
Vallahi biraz ben fazla bir heyecan yaptım çünkü ne olacağı belli olmayacak. Artı kapalı her yer.
Her yer kapalı gerçekten.
İnşallah bir sıkıntı olmaz.
İnşallah Ahmet'ciğim.
Hı hı.
Her ne olursa olsun biliyorsun.
Kesinlikle.
Biz her yere girdik.
Her yere girdik, başarırız.
Bunun da üstesinden geliriz.
Buna bir takım sorular da soralım Aziz'im.
Evet, neler soralım Ahmet?
Yani buna nereden geliyor? Ondan sonra kaç kişiler, evli mi bekar mı soralım yani.
Cevap verecek mi acaba? O da belli değil.
Hı hı.
Hani kimi gelenler arkadaşlar da öğrensinler diye söylüyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Cevap vermeyenler var arkadaşlar. Bir de her soruya düzgün cevap vermiyorlar. Cinler aleminde yalan söyleme işlemeleri çok.
Yani yalan söylüyorlar.
Hüddam dayımız, bizim dayımıza soruyorduk biz daha önceden. Çok yalancılarmış. Hani Müslümanları yalan söylemez ama Müslüman olmayanları çok yalancılar.
Şöyle bir şey var. Hani define ararken mesela bundan yardım istiyorlar.
Evet.
Definenin yerine mesela gösteriyor ama yalan söylüyor.
Kesinlikle.
Kazıyorsun mesela orada yok. Değil mi Aziz'im? Bunun gibi şeyler.
Aynen öyle. Mesela sayısal loto sonuçlarını soranlar var.
Evet. Doğru.
Bu nasıl bir soru?
Sayısal lotoyu.
Sayısal lotoyu soruyor adam.
Ama dediğim gibi.
Geleceği bilemez ki. Gelecekte ne olacağını bilemez o.
Kesinlikle.
O da sallıyor, yalan söylüyor işte, bir şeyler söylüyor ona.
Hı hı.
Bu takım şeyler var. Bu tarz şeyler var.
Doğru. Bu da gelecek olan <coughs> cin.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey gelecek Aziz'im.
O boynuzlu gelmişti geçen yaptığımız videoda.
Hı hı.
Evet.
Bakalım şimdi.
Boynuzlu gelmişti. Bakalım şimdi sürpriz olacak. Ne gelecek?
Vallahi Aziz ben de gerçekten heyecanlıyım.
Evet. Buraya yazdım. Ben her zamanki gibi evet.
Yazdım dedi.
Bunu yakacağız. Kağıdı.
Tabii tütsüler şu an güzel kokuyor Aziz'im.
Odada güzel bir koku var.
Evet.
Sanki fazla yakamadım gibi Ahmet.
Yani kokusu bana geliyor ama iki tane orada var.
Evet, kokuyor. Güzel bir tütsü kokusu var içeride. Davet işleminin arkadaşlar bir takım tütsüydü. İşte sağa sola bir şeyler indirmek gibi. Bir şeyler indirmek derken hani odanın köşelerine, farklı köşelerine bazı tozlar döktük böyle.
Tabii ahırban suyu var. Ahırban suyu da döktük.
Evet. Hani cin sabit yerinde dursun diye, sağa sola gidemesin diye. Onun hoşlanmadığı şeyler var sağda solda.
Şunu da söyleyeyim Aziz, lafını keseceğim ama. Şimdi arkadaşlar cin çağırdığınız zaman yani bu işler kolay değil. Tütsüydü tamam, doğası her şey var ama ahırban suyunun olması da lazım. Ahırban suyu ne demektir? Bu bilenler bilir, bilmeyenler için kısaca anlatayım. Bu Deri, bildiğiniz bu inek derisi, ondan sonra tabakhane gibi bir şey düşünün.
Tabakhane gibi arkadaşlar.
Tabakhanenin altından o akan pis su. Bunu tabakhane gibi bir şey düşünün. Tabakhanenin altından o akan pis su. Bunu kirli su.
Kirli su.
Bunun bir tılsımı var. Bunu getirip okuyorsun. Köşeleri döküyorsun. Bu şekilde cin geliyor yani. Bunun gibi şeyler. Pek kolay değil yani.
Evet.
Hemen ha deyince gelmez. Neyse bunu da söylemiş olduk.
Evet, aynen o şekilde.
Yani azizim.
Hazır mısın arkadaşım?
Hazırım azizim. Hazırım. Evet.
Yapalım mı?
Yapalım.
Peki.
Şimdi bunu başlayalım.
Başlayalım o zaman.
Mumlarımız hazır diyorsun.
Mumlarımız yerinde. Sabit çağırdığımız zaman inşallah yerinde durur.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Başlayalım o zaman arkadaşlar.
Başlayalım.
Ya Allah, bismillah.
Bismillah.
Davet duasını okuyorum Ahmet.
Evet.
La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Esselamun Aleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
La ilahe illallah.
Nereden geliyorsun buraya?
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz bu ne?
Ahmet, ifrit mi?
Aziz bu. İfrit bu sanki. O tüylerim tiken tiken oldu Aziz.
Aynen Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya nereden geliyorsun?
Ne dediğini anladın mı? Bismillah.
Ahmet, anlayabiliyor musun?
Bir şey anlamadım ben. Nereden geldin? Aziz bu ne diyor?
Ahmet, bu yaşlı bir cin arkadaşlar.
Aziz bu benim dizlerime şu an bir şey yaptı.
Evet, hatırlıyor musun Ahmet? Bu çocukken gördüğümüz bir cin vardı, hatırlıyor musun?
Bu yaşlı bir ilk çağırdıklarımız.
Harabede, evet.
Ha doğru. Yaşlı bir cin.
Müslüman mısın?
Müslüman mısın? Kaç yaşındasın? La ilahe illallah.
Görüyorsun değil mi Ahmet?
Azizim bak. Canlı canlı cin şu an karşımızda.
Arkadaşlar,
Canlı canlı cin. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an gördüğünüz cin.
bu bir cin arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Aziz şu an tüylerim diken diken oldu. Bakın. Aziz.
Evet.
Saçlarım tiken tiken oldu. La ilahe illallah.
İsmin nedir?
İsmin nedir? Ne dediğini anlayamadım.
Anlayacağız Ahmetciğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bize neden musallat olmuyorsun?
Bize yaklaşabilir misin? Mümkün değil Ahmetciğim. Üzerimizdeki dualar sayesinde mümkün değil, yaklaşamaz.
La ilahe illallah. Şu an ayaklarımda bir sıkıntı var. Sen mi veriyorsun bu ayaklarımdaki sıkıntıyı?
Elinde olmayabilir Ahmetciğim. Çünkü onlar verdikleri enerji ellerinde olmadan.
Ellerinde olmadan mı?
Evet arkadaşlar. Kendi ellerinde olmadan bir enerji yayabilirler.
Bak.
Nefes alıp vermek gibi.
Bakın arkadaşlar, şunu açık ve net söyleyeyim. Yani yemin etmek gerçekten güzel. Hani iyi bir şey değil. Adetimde de yok yani. Dünyada şu an ilk. Bakın cin. Karşınızda cin var.
Gizli ilimler aracılığıyla arkadaşlar biz bir şey bilmiyoruz. Gizli ilimlerden okuduğumuz şeylerle.
Gizli İlimler Hazinesi dediğimiz kitap.
Kesinlikle arkadaşlar. Evet. Gizli ilimler hazinesinden arkadaşlar. Tabi abdestli namazlı olmak lazım. Her şeyden önce. Gördüğünüz gibi. Ona sorularımızı soralım Ahmet.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Aziz bu çok yaşlı bir şeye benziyor.
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ahmet bence dalga geçiyor bu bizimle. Yalan söylüyor.
Baksana şey yok. Omuzları yok.
Evet.
Omuzları yok şu an. La ilahe illallah.
Ama çok yaşlı olduğu belli.
Çok yaşlı. Çok yaşlı, bize de zarar veriyor Aziz. Sana.
Ahmet.
Bak ayaklarıma zarar vermeye başladı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet. Üzerime kötü bir ağırlık çöktü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekar mısın, evli misin? Çocukların var mı? Nerelerde yaşarsınız? İnsanların giremeyeceği yerlerde diyor ama.
İnsanların giremeyeceği yerlerde.
İnşallah ses giriyordur.
İnşallah sesi alıyorsunuzdur.
Evet. Ben altyazıyla veririm kendi duyduklarımızı.
Aziz şunu da açık ve net olarak söyleyeyim. Şimdi ifrit çağırmak, cin çağırmak gerçekten kolay değil. Hemen bir duayla olacak iş de değil. Yani bir ton şeyden geçiyor bu işler. Bakın ayağıma da zarar vermeye başladı. La ilahe illallah. Aziz şu an yani korkmamak elde değil. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerimizde dua var.
Evet. <clears throat>
Aziz şuna baksana ya. La ilahe, saldıracak gibi duruyor baksana.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok kötü duruyor Ahmet.
Bir şeyler söylüyor ama anlamadım.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Senin kolların yok. Neden? Kolları yok Aziz. Elleri yok sanki.
Vardır da biz göremiyoruz Ahmet.
Biz göremiyoruz mu acaba?
Çok tuhaf bir görüntü şu an.
Aynen öyle.
La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne hikmetse Ahmet, ne soracaksan
Silindi mi?
gitti hepsi.
Benim de ayağımdaki dizime bir ağrı verdi. Anlatılmaz bir acı.
Evet.
Her ifrit geldiğinde böyle bir ayağımdaki acıyı sen mi? Yani ayağımda bir ağrı var. Bunu sen mi yapıyorsun bana? Neyse. Bismillahirrahmanirrahim.
Size zarar veremem diyor ama.
Sanki öyle bir şey dedi ama tam anlayamadım. La ilahe illallah.
O UFO arkadaşımız ne demiş Ahmet? Hatırlıyor musun?
Vallahi kafamda her şey silindi. Şeyde şey mi demiş? Uzaylılar mı demişti? Bir şey demişti ama.
Uzaylılarla aynı türden misiniz?
Doğru söylüyor.
Evet. Uzayda hiçbir canlı yoktur diyor.
Allah Allah. Baksana ya şuna.
Ahmet gerçekten çok korkunç.
Çok korkunç. La ilahe illallah. Baksana ya Aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Azizim elini al.
Gitmek mi istiyorsun?
Gitmek istiyor Aziz.
Biraz daha bir şeyler soralım Ahmet. Gönderelim sonra.
En çok kimlere musallat olursun?
Evet.
Bakın abdestsizlere musallat olurum dedi.
Abdestlere.
La ilahe illallah.
Ahmet çok ağrıyorsa
Bence bunu yollayalım biz Aziz.
yollayalım mı diyorsun?
Yani yollayalım biz. La ilahe illallah. Baksana ya. Çok korkunç ya. La ilahe illallah. Aklına bir şey geliyorsa sor.
Evet, soracağım Ahmet. Soracağım da hafızam silindi sanki.
Hafızamız silindi ya.
Evet. Gitmek istiyor.
Gitmek istiyor. Bence de fazla zorlamayalım Çünkü davet yaptık.
Evet.
Fazla zorlamayalım.
Vücudumuzun her yerinde böyle bir sızı gibi bir şey var arkadaşlar.
İster istemez korkuyoruz. Şimdi bu hani açık ve net söyleyeyim. İkimizde de korku var. Korkmuyorum diyen varsa kesinlikle.
Elde değil arkadaşlar, korkmamak.
Ama üzerimizde dualarımız var. Ondan sonra karşımızda bir ifrit var. Yıllarımızı vermişiz bu işe. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Dünyada ilk.
Harbiden Ahmet.
Dünyada ilk. Benim de ayağıma sıkıntılar vermeye başladı.
Evet.
İstersen hani sen bunu yolla sen.
Kötü bir koku var içeride.
Hı hı. Bak biraz daha diyor size.
Siz neler yiyip neler içersiniz?
Dudaklarını görüyor musunuz? Dudaklarına bak Aziz. Bak dudaklarına bak.
Çok değişik bir şey Ahmet.
Dudakları bak çok fena bir şekilde. Bak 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 dudaklara bak. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Bak bak surata bak ya. Böyle bir şey yok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yok böyle bir şey.
Hangi kabileden geliyorsun? Anladım.
Senin ayak tırnakların neden kırmızı? Uzun ve kırmızı. Ayak tırnakların. Ayak tırnakları kırmızı. Uzun ve kırmızı. Bak.
Öyle mi?
Aynen. Görünüyor oradan.
Evet.
Ayak tırnakları. Uzuyor böyle. Uzuyor, kısalıyor. Hadi sen bunu gönder istersen ben bilirsin ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Peki senin gerçek suretin bu mu? Yoksa bir kılığa mı büründün? Gerçek yüzün bu diyor Ahmet.
La ilahe illallah.
Bakın arkadaşlar, gerçek sureti bu.
Bakın cin görmek isteyen, bakın bu. Şimdi bunu istediğiniz gibi analiz yapabilirsiniz. Bakın cin, karşımızda cin var. Bu bir cindir Aziz.
Evet.
Bu bir cin yani.
Yani pek de soracak bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi onlar da bizim gibi. İnsanlardan farklı olarak kaybolabiliyorsunuz. Başka bir yeteneğiniz var mı? Gelecekle ilgili bir şey bilmezsiniz siz. Ancak ömürleri uzundur Ahmet.
Bunların ömürleri uzundur. Şöyle bir
300, 500, 700 yıl yaşarlar, 1000 yıl yaşarlar, 1500, 1600 yıl yaşarlar.
şey daha var. Bunu da iyi dinleyin arkadaşlar. Hani ciddi bir konu.
Eğer ölürsek, cennetlik olursak bu sefer biz onları göreceğiz, onlar bizi görmeyecek.
Evet arkadaşlar, ahirette biz onları göreceğiz, onlar artık bizi görmeyecekler.
He.
Bu şekilde.
Kesinlikle. Şu anda ahir zamandayız. Her şey mümkündür. Ölüm hariç her şey mümkündür.
Kesinlikle.
Bakın karşımızda duruyor. La ilahe illallah. Sen ayakta duramıyorsun galiba. Ayakta duramıyorsun yani.
Peki bir daha davet edersek gelmek ister misin? Gelirim diyor Ahmet.
Gelirim dedi. Allah razı olsun.
Evet.
Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederiz sana. Gönderelim o zaman seni. İster misin?
Yerimi özledim diyor.
Yerine gitmek istiyor. Fazla da zorlamak istemiyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle çok yaşlı.
Evet. Cinler yaşlıdır genellikle.
Gönderelim misin Aziz?
Seni gönderiyoruz o zaman. Söylemek istediğin bir şey var mı? İnsanlara vermek istediğin bir mesaj var mı? Hani tecrübeli olarak, yaşının verdiği bir tecrübe olarak sordum. Söylemek istediğin bir mesaj var mı? Namazları aksatmasınlar diyor Ahmet. Bu gerçek bir Müslüman cin Ahmet.
Arkadaşlar Müslüman bir cin.
Evet arkadaşlar.
Kesinlikle.
Görüntüsüne bakmayın arkadaşlar. Görünüşe aldanmayın.
Çok yaşlı ve Müslüman bir cin.
Evet.
Müslüm yazıyordu ya.
Evet.
Müslümin, Müslüm, Müslümin.
Müslüman cin arkadaşlar.
Müslüman bu azizim.
Hani tam bilmiyorduk nasıl bir şey gelecek ama
Hı. Kesinlikle. La ilahe illallah.
Müslüman olduğunu söyleyen biri Müslümandır zaten. Müslüman olmuştur zaten.
Aynen azizim. Kesinlikle.
Gönderelim Ahmet.
Gönderelim aziz. Bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gitti Ahmet.
Gitmiş. Çok etkilendim ya Aziz.
Evet.
Gerçekten çok etkilendim. Yani inan ki çok etkilendim Aziz.
Allah razı olsun onlardan.
Allah razı olsun.
Geldi gitti.
Geldi gitti dediğin gibi. Bir de arkadaşlar ben şunu da söylemek istiyorum yani buradan. Bu davet yapanlar, hani bu aralar biraz davet yapanlar çoğalmış. Hani bunu açık ve net söyleyeyim. Sen ahırvan suyunu nereden buldun? Bu birincisi. Herkese de vermiyorlar. Bu ikincisi.
Evet.
Bunun bir duası var. Bu üçüncüsü. Yani ben anlamadım. Hani bu işler kolay değil. Her şeyin bir şeyi var yani bir formülü var. Bu formülünü yapmazsan bu cin gelmez yani. Kolay iş değil Aziz'im.
Kesinlikle.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet Aziz.
Ahmet. Çok Müslüman cin ya da çağırdığımız cine sorular sormamızı istediler. Hatta mesajlar yazdılar bana.
Hı hı.
Şu soruyu sorun, bu soruyu sorun diye.
Hı hı.
Bayağı bir birikti sordukları. İçinde sormak istediğim sorular vardı. Ben birçoğunu sormadım.
Hı hı.
Hatta bir kısmı aklıma geldi, bilerek sormadım. Çünkü her şeyi bilemezler cinler.
Kesinlikle.
Çünkü yalan da konuşanlar var içlerinde.
Doğru.
Yanlış bilgi veren de var içlerinde. Güvenilmez yani. İnsanoğlu gibi. Farz et bir insandır o.
Evet.
Yaşı büyük onun sadece bizden farklı olarak. Bir de kaybolabilme özellikleri var hani.
Doğru.
Görünmezler insanlara.
Evet.
Bu şekilde geldi gitti.
Hayırlısı diyelim Aziz'im.
Hı hı.
Var mı söylemek istediğim şeyler?
Buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum gönül dostlarımıza. Allah hepinizden razı olsun. Vaktinizi ayırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bir de kanalı beğenip mesaj atarsanız, yorum.
Like ve beğeniyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Rabbime emanet olun. Var mı söylemek istediğim şey?
Herkese kucak dolusu selamlar olsun. Saygılar olsun azizim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.